Bu bir sınav demiştim. Baştan sınanıyorum. Hani nereye gidecek bilmiyordum ama hani o çocuğu doğurmaya ben zaten karar vermiştim. Onu gördüğüm zaman şoka girip ağlamam bir oldu. Sadece çocuğu kucağıma alıp ağlamıştım. 2011 doğumlu bir oğlum var. Oğlumdan sonra bir hamileliğim daha oldu ve sonlandı. Anne karnında sebebini bilmediğimiz bir şekilde. Sare'ye hamile kaldım. Doktora gittiğimizde işte sonuçlarımızı almaya gittim. Kendi tabiriyle açıklama yapmaya başladı. Ne demek istiyorsunuz dedim. Anlayamadım. Down sendromlu demek istiyorsunuz. Evet dedi. Çocuğunuz Down sendromlu olabilir.
Aferin sana. Çok güzel yaptın. Evet.
Normalde Down sendromlu çocuklar genelinde haftasını tamamlamadan, yani ayını tamamlamadan ve sezeryanla çok sağlık sorunları olarak dünyaya gelen çocuklar, bazen hemen doğup da yoğun bakıma girip ameliyata giren çocuklar oluyor. Çocuğun yüzüne baktığımda ne yapacağımı bilemedim. Mutluluktan ziyade nasıl bir duygu yaşadım aslında bilmiyordum. Bu üzüntü de değildi, mutluluk da değil. Sadece ben onun için neyi nasıl yapabilirim? Sadece o hissiyat vardı. Başka hiçbir hissiyat yoktu aslında. Yattığı dönemde işte akşamları, gece özellikle telefonda yazılar okuyordum ve araştırmalara başlıyordum. Sare için ne yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Keşkelerim olmamalı. Bende şöyle bir tabir var. Bir sene 365 gün, 12 ay, 4 mevsim, 6 saat ya. Ben onun her gününü bayram olarak yaşıyorum. Çünkü Sare her gün bir şey yapıyor. Her gün bir şey öğreniyor.
Hadi yine yeşillendi. Tamam, sen söyle hadi.
Şu anda hala diyorum yine bir hamileliğim olsa ve Sare gibi olsa yine dünyaya getiririm. Çünkü tarifi mümkün olmayan, parayla satın alamayacak sevgi, hissiyat, bir anneyle çocuğun arasında olması gereken bağ, her şey Sare'de var.
Hadi kızlar oynayın hadi.
Ben bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Başta şehit anneleri, özel gereksinimli çocuklarımızın annelerini, kendi annemi. Annelik çok güzel bir duygu.